Selam dostlar, yeni bir araba aldım ve bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. En başta söyleyeyim, araba tanıtım videosu değil, özelliklerinden falan bahsetmeyeceğim. Sadece bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce beni takip edenler bilirler, 3 tane arabam olmuştu. Üçü de Mercedes'ti. Önce A180, sonra C180 ve en son olarak da GLA 180'i almıştım. Aslında bir Mercedes hayranıyım ama hayalimde bir Range almak vardı. Bu hayalime sonunda kavuştuğum için ayrıca ayrıca çok memnunum. Neden böyle bir araba aldım? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Aslında bir 4 çeker almak istiyordum. Çünkü çadır kampı kurmak istiyorum, doğaya gitmek istiyorum, araziye, dağ bayıra çıkmak istiyorum. Ama mesela C180'i kullanırken çok ciddi problem yaşadım. Çünkü altı çok alçaktı ve konforsuz bir arabaydı. O yüzden 4x4 almak istedim ve hayalimdeki araba da buydu. Aslında beni vazgeçirmek için çok uğraştılar. İşte motor arızası veriyor, şöyle kronik sorunları var, böyle kronik sorunları var. Evet, kafamı çok kurcaladılar ama hayalimden vazgeçmek istemedim ve bu arabayı aldım. Gelin öncelikle bir arabanın etrafını dolaşalım. Şimdi en sevdiğim kısmı bu ön kısmı arkadaşlar. O kadar kaslı, o kadar heybetli geliyor ki bana. Bu arabada en sevdiğim kısım şu. Şu kısmına hayranım arkadaşlar. Şu yazı büyük olması, gösteriş olması çok hoşuma gidiyor. Izgaralar da buraya çok uymuş. Hemen etrafını dolanalım arkadaşlar. Bu en dolu paketlerden birisi. Koltuk ısıtma da var. İşte direksiyon ısıtmadan tutun da işte geri görüş kamerasına, hız sabitleyici, limitleyici, işte Apple CarPlay gibi birçok donanım zaten bu arabanın içerisinde var. Gelin hemen etrafını dolaşalım. Bir ayna koymuşlar arkadaşlar. Bu ayna sanki böyle bir tır aynası gibi. Araba sürerken bütün şehir ayaklarınızın altında gibi bir hissiyat veriyor. Neredeyse geri görüş kamerasına ihtiyaç duydurmuyor. Aynı zamanda anahtarsız giriş özelliği de var. Arabaya yaklaştığımız zaman kendiliğinden kapıyı açıyor. Uzaklaştığımızda da arabamızı kilitliyor. Böyle bir özelliği de var. Arkasına baktığımızda özellikle bu arka kısmında böyle bir spor izlenim veriyor. Hani böyle mafya arabası değil de bu mafyanın kullandığı jip tarzı vardı ya, Polat Alemdar kullanırdı. Ondan değil de biraz daha böyle genç, spor, daha dinamik bir hava veriyor. O yüzden Range Rover'ın Evoque modelini o yüzden tercih ettim zaten. Hem spor görünümü olsun hem de heybetli olsun, dört çeker olsun. Tüm bu özellikleri içerisinde barındırdığı için zaten bu arabayı tercih ettiğimi söyleyebilirim. Ama yanlarına doğru baktığımızda özellikle üst kısmı çift renk olması olmazsa olmaz isteklerimden birisiydi. Tek renk sevmiyorum. Bu arabaya da özellikle kırmızı siyah ya da beyaza siyah ya da bunun gibi metalik griye, füme siyah acayip yakıştığını düşünüyorum. O yüzden de çift renk araba almıştım. Hatta hatırlayanlar vardır. C180'i aldığımda da onun da üst kısmını siyah kaplatmıştım. Beyaza siyah olmuştu. Çok da yakışmıştı diyebilirim. Gene içerisine bir bakalım. Hemen ön koltuğa oturduğumda burada geniş bir ekran bizi karşılıyor arkadaşlar. Start stop özelliği zaten var. Burada dokunmatik klima panelimiz var. Arabayı çalıştırdığımızda zaten otomatik olarak vites topuzumuz çıkıyor. Bu da çok güzel. Burada bir gözümüz var. Bütün ıvır zıvırlarımı buraya koyuyorum. Aslında burası bir bardaklık aynı zamanda. Burada sürüş modlarımız var. İşte çakıllı yollarda, işte ne bileyim böyle dağlı bayırlı yollarda yolun gidişatına göre yönümüzü seçebiliyoruz. Öyle bir kaplama yapmışlar ki arkadaşlar. Yani gerçekten premium bir hava katıyor içeriye. Çok yumuşak, güzel bir döşeme yapmışlar. Olmazsa olmaz her arabadaki süsümüz Sosyal Kale. Bu da benim diğer eğitim kanalım olan, YouTube kanalım olan Sosyal Kale kanalının bir parçası. Üst tarafı göstermek istiyorum. Arkadaşlar üst tarafı tamamıyla cam tavan. Hani bu ortada parça falan olur ya, onlardan değil. O yüzden arkada oturan misafirlerim için özellikle çok böyle daha ferah bir ortam sağlıyor. Bu yönünü de çok seviyorum. Burada bir koltuk kol dayanağı var. İçerisinde de birçok USB girişi falan koymuşlar. Bu da güzel. Şu torpido gözüne bakar mısınız arkadaşlar? Dev gibi bir torpido gözü var. İki tane USB giriş çıkışını da buradan zaten vermişler. Ama en güzel özelliklerinden birini söylüyorum. Meridyen ses sistemi var. Arkadaşlar düğün salonu gibi araba yapmışlar. Son ses müziği açtığınızda bangır bangır gidiyor. Ama bu demek değil ki camlarınızı açıp milleti rahatsız edin. En sevmediğim insan tiplerinden birisi. Kapatın camınızı. Zaten ses izolasyonu çok iyi. Açın müziğinizi. Rahat rahat dinleyin. Arabanın her noktasına airbag koymuşlar ya. Ben saydım 13 mü 15 tane mi birçok bölgede airbagleri koymuşlar. Gözümün çarptığı her yerde var. Bu da güvenli bir araba hissiyatı veriyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Bakın burada da ayarlı koltuklarımız var. Arabaya ilk bindiğinde benim böyle ruhumu okşayan özelliklerden birisini zaten söylemiştim. Arabayı çalıştırdığımız zaman bu vites topuzunun dışarı çıkması gerçekten çok havalı değil mi ya? Bak.
Ya efsane güzel geliyor. Zaten el freni kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt D'ye aldığınız zaman otomatikman bırakıyor. İstop ettiğiniz zaman da otomatikman el frenini çekiyor. Çok geniş bir ekranın olması, dokunmatik bir ekranın olması oldukça hoş. Hemen şöyle bir arabayı bir çalıştırayım. Oradan navigasyonumuz var, müziklerimiz, Bluetooth bağlantılarımız ve kullanacağımız programlar burada. Klima ayarlarını falan buradan yapabiliyoruz. Onun dışında dörtlerimizde dokunmatik. Yokuş iniş desteğimizi de burada görüyoruz. Yani şu an itibariyle gözüme çarpan özellikler bunlar. Zaten sadece bir heyecan paylaşmak istiyorum. Arabanın detayına girmek istemediğimi zaten söylemiştim. Arabayı daha yeni aldım. Yeni yeni alışmaya çalışıyorum. Hani o Mercedes'in şu koldan vitesleri var ya, ona alışmıştım. Bu vitese alışmak biraz zor geldi ama birkaç güne tamamıyla alışacağımı düşünüyorum. Bir sonraki videoda arabanın detaylı tanıtım videosu, acaba bu arabayı almaya değer mi videosunu da çekmek istiyorum arkadaşlar. Ama videonun son kısmında sizlere bir tavsiyem olacak. Hadi gelin onu arabanın dışında konuşalım. Şimdi arkadaşlar videonun son kısmında bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Sıklıkla yorumlarda ya da Instagram üzerinde DM üzerinden bana şöyle mesajlar geliyor. Abi ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun diyenler var. Bunu bir cevaplandırayım. Normalde ben 10 yıl aralıksız tarih öğretmenliği yaptım. Tarih öğretmeniyken ulaşabildiğim çok bir şey yoktu açıkçası. Çünkü öğretmenlerin kazanç miktarları, memurların kazanç miktarlarını zaten hepiniz biliyorsunuz. Peki ne yaptım? Daha sonra network marketing ile tanıştım. Yani e-ticaret yapmaya başladım. Tanıdığım, bildiğim, güvendiğim insanlarla başladım. Onlarla beraber ilerledim. Hayallerimin peşinde koştum ve hayalime en azından e-ticaret yaparak ulaşmış oldum. Allah sizlere çok daha iyilerini nasip etsin. Ya hocam biz bu konuda destek almak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Bize de bir yol gösterir misin diyen arkadaşlar yorumlardan ya da Instagram DM üzerinden bana ulaşabilirler. Elimden geldiğince onlara yardım etmeye çalışacağım. O halde yeni videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.